Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Masaüstü bilgisayarınızın ekran kartı veya işlemcisi ısınıyorsa dikkatli bir şekilde bu videoyu izlemeniz gerekiyor. Veya biraz riskli oldu. Biraz riskliydi. <laughs> İşlemcisi ve ekran kartı ısınan bir laptopa sahipseniz... Bir dakika bir dakika dur dur. Bu M S I'nin yeni çıkartmış olduğu R T X dört bin elli ekran kartına sahip laptopu. Videosunu daha önce izlediniz mi? İzlemediyseniz linki buraya bir yere bırakıyorum. Bu laptopun oyunlardaki sıcaklığı, işlemci ve ekran kartı sıcaklığı gayet tatminkar. Bunu bir kere söyleyeyim. Bizim amacımız şu, biz sıcaklığı daha da düşüreceğiz. Çünkü biz daha önce ne gördük? Oyunlarda işlemcinin sıcaklığı doksan altı doksan yedi dereceye çıkan laptoplar gördük. Onun için bu laptopa haksızlık yapmayalım. Amacımız ne? Bunun işlemci ve ekran kartı sıcaklığını sıvı soğutmayla, ne sıvı soğutması olmadı bir daha. Bu laptopun işlemci ve ekran kartı sıcaklığını Bu laptopun işlemci ve ekran kartı sıcaklığını sıvı metalle iyice düşüreceğiz. Oyunda ne kadar serin çalışsa da iş render'a geldiği zaman çok yüksek sıcaklığa çıkıyor işlemciler. Hatta bu laptop içerisinde Cinebench R yirmi üç render testi yaptım ve yapmış olduğum bu test sonrasında işlemci doksan dokuz dereceyi gördü. Ve doksan dokuz dereceyi görüp frekansını üç nokta altı gigahertz'e sabitledi ve bu sabitlemeyi yaparken de doksan bir doksan iki derecelerde çalışıyordu. Hem de şuna bakacağız. Render'daki sıcaklığı ve sıcaklık sonrasındaki render'daki frekansı kaç olacak ve Cinebench R yirmi üç testindeki aldığımız skor on dört bin puandı galiba. Acaba sıvı metal uygulaması yapıp da render performansını yukarı çıkartabilecek miyiz? Hem de buna bakacağız. Peki neden sıvı metal yerine kaliteli bir termal macun kullanmıyoruz? Zaten bu laptopun içerisinde kaliteli bir termal macun sürülü arkadaşlar. Bizim burada sıvı metal kullanmamızın sebebi sıvı metalle termal macun apayrı şeyler. Sıvı metalin iletkenlik katsayısı, bakın burada görüyorsunuz, yüz yirmi sekiz W M K. Yani buradaki iletkenlik katsayısı ne kadar yüksekse bir termal macunun, bir sıvı metalin soğutma performansı o kadar yukarıda oluyor. Tabi gerçek değeri veriyorsa. Performansını çok beğendiğimiz M X dördü biliyorsunuz. M X dört termal macununsa iletkenlik katsayısı sekiz buçuk. Yani burada şunu görebiliyoruz ki bunun ısı iletkenlik katsayısı ve performansı M X dörde oranla kabaca bir hesap yapayım, yüz yirmi sekiz bölü sekiz buçuk, on beş kat daha yüksek bir soğutma gücü sağlaması gerekiyor. Ama bu işler bu şekilde olmuyor. Mesela yüz beygir bir araba aldınız, saatte iki yüz kilometre hızla gidebiliyor. Ama dört yüz beygir araba alınca saatte sekiz yüz kilometre hızla gitmiyorsun. üç yüz yirmi ile üç yüzde falan gidiyorsun. Yani burada bazı performans eşiklerine ulaşmak çok yüksek performans gerektirir. Ve bu gerçekten de iyi bir sıvı metalse işte burada bulunan işlemcimizin ve ekran kartımızın sıcaklığını çok çok aşağıya düşürecek ve burada siz de şunu anlayacaksınız. Aslında laptop üreticileri laptoplarında sıvı metal kullansalar bizim ısıyla sıcaklıkla bir derdimiz olmayacak arkadaşlar. Aranızda bilen insanlar mutlaka vardır. Artık çok üst seviye laptop modellerinde fabrikasyon çıkışlı termal macun değil de sıvı metal uygulandığını görüyoruz. Yani markalar da aslında yavaş yavaş sıvı metale geçmek istiyor. Hatta en büyük örneklerinden bir tanesi ne biliyor musunuz? PlayStation beşte sıvı metal var, termal macun yok.
Ama sıvı metalin şöyle bir tehlikesi var arkadaşlar. Sıvı metali uygulamak, biraz sonra uygulayacağız ve dikkatli bir şekilde izlemeniz gerekiyor. Uygulamak çok riskli. Neden? Sıvı metal, hemen göstereyim. Bak. Şimdi bunun tehlikesi ne arkadaşlar? Bir kere termal macunlar ısıyı iletir ama elektrik akımını iletmez. Sıvı metallerse adından da anlaşıldığı gibi sıcaklığı iletir ama sen bunu yanlışlıkla laptoptaki, bilgisayarındaki bir devreye dökersen devren yanar, laptopun yanar, bilgisayarın yanar. Çünkü bu ayrıyetten de elektriği de iletiyor. Adı üstünde sıvı metal. Onun için ne yapacağız? iki yüz elli üç yüz dereceye bile dayanabilen kapton bant kullanacağım. Kapton bantın amacı ne? İşlemcimiz ve ekran kartımıza çok yakın bir devre varsa onların üzerine kapton bantla örtüyorsun ki zamanla sıvı metal akabilir arkadaşlar. Ne kadar iyi, ne kadar iyi, ne kadar iyi uygulasan da, dünyanın en iyi sıvı metal uygulayan adamı da olsan sıcaklığa bağlı bir şekilde sıvı metal zamanla akabilir. Onun için burada ne yapmak gerekiyor? Dikkatli bir şekilde biraz sonra göstereceğim. Sıvı metalimizi uygulayacağız ve biz burada ayrıyetten bir şeyi garantiye alacağız. Kapton bant kullanıp C P U ve G P U'nun çevresinde elektronik bir devre varsa onların üzerine kapton bantla örteceğiz. Geçen videoda söylemeyi unutmuşum. M S I laptoplarında arkadaşlar M iki S S D RAM yükseltmesini kendiniz yapabiliyorsunuz ve kendiniz evde dikkatli bir şekilde söktünüz, parçalara zarar vermediğiniz takdirde cihazın garantisi bozulmuyor. Yanılmıyorsam termal macun yükseltmesi veya termal macunu yenilemek istediğin takdirde ise bunu kendi servisinde yaptırman gerekiyor. Bunu bir sorman gerekiyor. Gelin şu sıvı metal uygulamasını yapalım ve neler değişiyor izleyin.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have.
Arkadaşlar resmen kandırılıyoruz. Çünkü ısınan laptop diye bir şey yok. Bugün bunu gördüm. Bak sağ tarafa bu laptopun stok termal macun ile birlikte Cinebench R yirmi üç testi yapmıştım ve testi yaparken almış olduğum değerleri hemen sağ kısma koydum. Sol tarafa ise sıvı metal uygulamasından sonra yapmış olduğum Cinebench R yirmi üç testindeki işlemcinin durumunu gösteren S S'leri koyuyorum arkadaşlar. Ve bu doğrultuda stok termal macun ile birlikte yapmış olduğum Cinebench R yirmi üç testinde işlemcimiz anında yüz kırk wattı görüyor ve işlemcimin sıcaklığı direkt olarak doksan dokuz dereceye çıkıyor. Ve bu şekilde iki tane çekirdeğimde dört nokta yedi gigahertz'i görebiliyor arkadaşlar. Bak sıvı metal uygulamasından sonra işlemci yüz kırk altı watt'a çıkıyor. altı watt daha yüksek ve işlemcim maksimum doksan bir dereceyi görüyor. Ve iki tane çekirdeğim de yine aynı şekilde dört nokta yedi gigahertz'de kalıyor arkadaşlar. Peki aradaki sıcaklık farkı doksan dokuz eksi doksan bir sekiz derece mi? Hayır. Stok termal macunlu laptop anında doksan dokuz dereceye çıktığı için ne oluyor? Laptop anında gücünü düşürmeye başlıyor. E hal böyle olunca belki de işlemci yüz beş dereceye, yüz on dereceye çıkacak ama biz bunu göremiyoruz. Çünkü bakın iki laptopta doksan dereceyi gördüğü için ne yapıyor? Gücünü düşürmeye başlıyor ve gücünü düşürdüğü için arkadaşlar sıvı metal laptopta, termal macunlu laptopta iki işlemciyi de seksen sekiz wattta tutuyor. Ve tuttuğu gibi termal macunlu laptop arkadaşlar üç nokta altı gigahertz'de kendini sabitliyor. Bir tane çekirdek üç nokta yedi gigahertz'i görüyor. Sıvı metal laptopsa altı tane performans çekirdeği de üç nokta sekiz gigahertz'de çalışıyor. Ve buna rağmen üç nokta altı gigahertz'li laptop doksan bir derecede çalışıyor. üç nokta sekiz gigahertz'li bu laptop arkadaşlar sıvı metalle birlikte yetmiş altı dereceyi geçmiyor. Aradaki sıcaklık farkı on beş derece. Abicim ısınan laptop diye bir şey yok. Ya sıcaklık farkı devasa. E, oyun tarafına giriyoruz. Oyunları gördük. Hatta şu an karşılaştırmayı koyuyorum. Warzone gibi işlemciyi çok kullanan bir oyundan bahsediyoruz ki işlemcimiz de burada i yedi on iki bin altı yüz elli H. on çekirdek on altı threadlik bir işlemci ve bu işlemci çok güçlü bir işlemci. Termal macunlu laptopta seksen beş seksen altı dereceyi görebilirken sıvı metal laptopta ise yetmiş üç yetmiş dört derecelerdeydi. Arada çok net on derece sıcaklık farkı var. E, ekran kartına geliyoruz. Ekran kartımız da R T X dört bin elli idi ve R T X dört bin elli termal macunlu laptopta yetmiş beş yetmiş altı dereceyi görüyordu diye hatırlıyorum. Sıvı metal sürdükten sonra altmış sekiz derece, altmış dokuz derecelerde geziyor. Bir an önce bütün laptop markaları laptoplarında sıvı metal kullanması gerekiyor. İşte akmayacak şekilde kendi güvenlik önlemlerini alması gerekiyor. Çünkü laptoplarda oluşan sıcaklık farkı gerçekten devasa ve bu beni çok mutlu ediyor. Arada sıcaklık farkı oluştuğu için sıvı metal laptop daha iyi soğutulabildiği için ne ortaya çıktı arkadaşlar? Frekansını yükseltebildi. Frekansını yükseltebildiği için termal macunlu laptop Cinebench R yirmi üç testinde on dört bin yüz puanı görebilirken sıvı metal laptopumsa Cinebench R yirmi üç testinde on dört bin iki yüz doksan üç puanı gördü. Düşüncelerinizi mutlaka yorumlar kısmında yazın ve ilerleyen zamanlarda nasıl bir test gelsin, ne istiyorsunuz mutlaka konuşalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.